Kuantum alanında kuantum fiziğinin kabul edildiği ve varlığının ispat edildiği kuantum evreninde şimdiki zaman, geçmiş zaman, gelecek zaman kavramları yoktur. Her şey anda vardır. Anda yaptığınız herhangi bir değişim, dahil olduğunuz her bir alan hem geçmiş hem de gelecekte değişimler yapar. Eril dişil enerji dengemizi bozan kaynaklar, ateş, hava, su, toprak enerji dengemizi bozan kaynaklar, yedi çakranın dengesinin bozulmasına sebebiyet veren kaynaklar, bir de yedi ruhun bilgeliğiyle temas kurmamızı engelleyen. Bunlara en azından bir uyandırma enerjisi yapacağız. Artık sen kimsen onunla uyumlanma zamanı. Kuantum alanında kuantum fiziğinin kabul edildiği ve varlığının ispat edildiği kuantum evreninde eş zamanlılık ilkesiyle birlikte arkadaşlar, şimdiki zaman, geçmiş zaman, gelecek zaman kavramları yoktur. Her şey anda vardır. Anda yaptığınız herhangi bir değişim, dahil olduğunuz her bir alan hem geçmiş hem de gelecekte değişimler yapar. Şu anda bunu yapmıştım ya, neden böyle oldu değil. Şu anda ne yaptıysan hem geçmişte hem gelecekte birçok enerjiyi e, şifalandırdın ya da iyice e, fitilini, ateşini yaktın. Ya da şu andaki yapacağın enerjiyle geçmişe de geç, geleceğe de çok güzel böyle bir e, serinleme enerjisi sundun demektir bu. O yüzden benim niyetim ve çalışmamı yaparken ki açtığım alan geçmiş, gelecek, şimdi. Ki biz öyle varlıklarız. Tüm boyutlarda, zamanlarda, mekanlarda sonradan katılan, dinleyen, duyan, evet diyen, evet yazan, ondan sonra içinden geçiren, dahil olan herkese şifa olsun. Şimdi ne yapacağım? Sağ sol beyin dengeleyeceğiz. Bir. Sağ sol beyin dengelemiz, dengemizi bozan e, ruhsal kaynaklar çözümlensin diyeceğiz. Bunları ben alt planda yapacağım. C R M yöntemiyle tabii ki. Eril dişil enerji dengemizi bozan kaynaklar, ateş, hava, su, toprak enerji e, dengemizi bozan kaynaklar, yedi çakranın dengesinin bozulmasına sebebiyet veren kaynaklar, bir de yedi ruhun bilgeliğiyle temas kurmamızı engelleyen. Yedi ruhu uyanmayan çok kimse var arkadaşlar ya. Hiç temasa geçmemiş ki.
Ee, bunlara en azından bir uyandırma enerjisi yapacağız. Ben bu tarz çalışmaları ağrı kesici gibi görürüm. Ee, yani şöyle, şunu demek istiyorum. Hani bazı içtiğiniz ilaçlar sizi tedavi eder e, ve artık o hayatınızdan gider. Ama ağrı kesiciler ne yapar? Yatıştırır, bastırır. Bu yapılan çalışmalar bazılarında çok harika sonuçlar uyandırırken bazılarını güzelce rahatlatır. Ancak e, hayatının sonraki döneminde üç beş gün sonra tekrar bir şeyler açığa çıkmaya başlar. Ancak biz neye niyet edeceğiz? Bakın şimdiki benle uyumlanacağız zaten. Ya tamam eski Emine bitti. Bakın az önceki Emine de bitti. Yani biliyoruz ki Planck zamanı on üzeri eksi kırk üç. Biri yazmış ki YouTube'dan, aslında hoşuma gitti. Ya hocam azıcık bilimsel de konuşun. Çok e, dine vurgu yapıyorsunuz demiş. Birbirinden ayıramayız ki. Ben aslında onu bahsederken onu bahsediyorum. Onu bahsederken onu bahsediyorum. Şimdi evren süreksiz bir şekilde yaratılmaya devam etmekte. Süreksizlik ne demek arkadaşlar? Yok olan var olan bir enerjinin. Nitekim ayette Allah diyor ki her an Allah yeni bir iş üzeredir. Bir bu. Biz de bunu Planck zamanı olarak insanın, varlığın e, kuantum alanında yukarıdan aşağı düşen bir eşyanın aslında yukarıdan aşağı doğru bir seyir etmediğini, burada yokup burada var olduğunu, burada yokup burada var olduğunu. Eğer biz idrak edip inanırsak burada yok olan varlığın burada var olacağının mümkün olduğunu söylüyor. Bu da ışınlanmadır arkadaşlar. Ben ışınlanmanın olduğunu olacağına inananlardanım. Yeter ki nefsi ikna edelim. Çok güçlü bir mekanizmanın içerisindeyiz. Ee, bu mekanizmayı ikna edersek şimdi buradayım, az sonra oradayım. Bu şimdi burada yaratıldım, az sonra orada yaratılacağım demektir bu. Bu sıçrama arkadaşlar, kuantum sıçraması, kuantum belirsizlik ilkesi bunun üzerine dayalı. Ee, elektronlar, nötronlar, protonlar belirsizlik halinde. Yani onlar tahmin edilemiyor nerede olacakları. Sıçrıyorlar çünkü sürekli. O da gözlemcinin bakmasına göre beklentiler doğrultusunda şekilleniyor. Bizim beklentimiz de tabii ki şimdi konuşurken benim bir anda yok olmamı hiçbirimiz beklemiyoruz, öyle değil mi? Onun gibi ben o yüzden burada var olmaya devam ediyorum. Çünkü çok kolektif bir e, enerjiyle birlikte bunda muhteşem bir kabuldeyiz. E, o noktada ne zaman ki e, özellikle bakın enerji çalışmalarında toplu çalışmalar çok kıymetlidir. Yine bakın bilimsel bir araştırmadır. E, böyle çok büyük suç oranlarının olduğu yere yüz kişi aynı anda odaklanıp dua ettiğinde, meditasyon yapıp enerji gönderdiğinde oradaki suç oranlarının düştüğü bilimsel olarak ispat edilmiş çalışmalar var arkadaşlar.
E, demek ki bizlerin bilinci yükseldikçe ve bir arada var oldukça beklentilerimiz bu kadar kötümser, karamsar olmaktan çıkıp iyimser anlamda ya her şey mümkün. Niye? E çünkü Allah var, problem yok. Bu kamyon arkası yazısı olmaktan çıkıp gerçekten nefsi planda idrak ettiğimiz alanda şurada hasta olan adam burada iyileşiyor. Sonra doktor diyor ki aa biz yanlış teşhis koymuşuz. Böyle bir hastalığın bu kadar sürede iyileşmesi mümkün değil diyor. Sonra diyor ki yanlış teşhis. Ya da aa, makineler demek ki arızalıymış. Aa zaten yanılma payı vardı demek ki biz yanlış görmüşüz. Ya arkadaş iyileşti bu adam ya. Bu bu kadar basit. Niye bunu bu kadar söylemek zor ki? Öyle değil mi? Aslında öyle arkadaşlar. Bugünün miladıyla birlikte şimdiki Emine ile, şimdiki işte Gül'le, Yasemin'le, artık sen kimsen onunla uyumlanma zamanı. Tamam mı? Ee, ama önce sağ sol dengeleyelim. Ben bakayım o enerjileri dengeleyeyim. Arkasından da şimdiki benle uyumlanma ve kayan zaman çizelgesini düzeltme çalışması yapacağız. Güzel derin nefesler alınsın. İlla katkı olmak istiyorsanız çalışma bittikten sonra yorumlara bir şeyler yazabilirsiniz. O da işte biliyorsunuz teknik konuda algoritmalarla ilgili. E, tamamıyla onunla ilgili. E, yoksa ben çalışmama tabii ki böyle bir şart koymuyorum arkadaşlar. Yazmasanız da bu çalışma herkese gelsin. Niyetimi ben öyle alıyorum yani. Tamam mı? O yüzden oralara bir şey yazma telaşına girmeyin. Ee, içinizden ben tamam böyle yapalım mı dediğimde içinizden evet kabul ediyorum demeniz yeterli. Tamam mı? O yüzden öyle bir telaşa geçmeyin. Ancak katkı olmak istiyorsanız tabii ki hem YouTube'dakiler hem Instagram'dakiler yorumlara katkı olabilirsiniz. Beğenip paylaşabilirsiniz burada yapılanları. Haydi kapatın gözleri. Gözlerinizi kapatın. Güzel bir derin nefes alın, verin. Üç kere derin nefes alıp verin. Üçüncü nefesi verirken bedeninize odaklanın. Size hizmet eden bu akciğerler, bu kalp, hiç durmadan salınıp dolunan o kan hücreleriniz. Şöyle içinize doğru bir odaklanın. İç bakış yapalım bu sefer. Nasıl bir sistem içerisinde? Nöronlar çalışıyor, o hücreler, o sinapslar, zerreler, her bir organ. Siz hiç bilincinizle müdahale etmediğiniz halde çalışan bir sistem var. Size hizmet ediyor.
Şöyle göğsünüzün içinden itibaren aşağıya doğru bu sefer içeriden bir gidiş yapalım. Hadi bir seyahat edelim bedenimizin içinde. Şöyle bir ciğerlerimize bakalım. Kalbimize bakalım. Bir yandan temiz kan, bir yandan kirli kan geliyor, temizleniyor. Orada bir sistem var. Midem, böbreklerim, bağırsaklarım, cinsel organlarım, üreme sistemim, kaslarım, kemiklerim, kelim, kemiğimin içindeki ilikler, kan üreten iliklerime kadar. Her biri muhteşem bir sistemin, aslında ne kadar ayrıntılı düşünülmüş bir sistemin göstergesi ve bana ait. Emrimde trilyonlarca hücre var. Ve onların da artık bunu bilmesi lazım. Onlar Rabbinin emrinde çalışırken bazen yolları yanılıp şaşırıyor, değil mi? Şimdi güzelce derinleştik. Kendimizdeyiz şu anda. Herkes bulunduğu ortamda. Şimdi ben müsaade eden herkesin öncelikle sağ ve sol beynin dengelenmesi için bir çalışma başlatıyorum. Şimdi eril ve dişil enerji dengelemesi isteyenler e, müsaade buyururlarsa o çalışmayı başlatıyorum. Evet, ateş, hava, su, toprak elementi dengelemesi yapalım. Bu çalışmaya başlatalım.
Evet arkadaşlar, yedi çakra. E, çakrası tıkanık olanlar, dengesiz olanlar. E, genel olarak çakra dengelemesi yapalım müsaade edenlere. Ve evet, şimdi e, ruhsal bilgeliğimiz, madeni, nebati, hayvani, nefsani, insani ruhumuz, sır ve sırrül esrar. Gizli ruh ve en gizli ruh. Bunlarla bağımızın e, bağ kurmak üzere bir çalışma başlatıyorum arkadaşlar. Müsaade edenlere tabii ki sadece.
Evet, şimdi arkadaşlar, şimdiki benle uyumlanma ee, ve kayan zaman çizelgesini düzeltme yapacağız. Gözler kapalı olsun şu anda mutlaka. Ee, evet, şimdi ve bu zamanda olduğunuzu bilmek ister misiniz? Ruhunla, nefsinle, kalbinle, bedeninle şimdi ve bu zamanda olduğunu bilmek. Bu bilgi kalpte var. Ee, hücrelerinize, zerrelerinize bildirilsin mi, hatırlatılsın mı arkadaşlar? Sizler onaylayanlara. Tabii burada sizlerin de artık hayal e, ve tasvir güçlerini kullanmanızın vakti geldi arkadaşlar. Şimdi herkes gözü kapalı. Sanki bir e, yolun ortasındayız. Nasıl bir yol burası? Ezelden gelmiş, ta lahut alemde başlamış, ceberut, melekut alemlerden geçmişiz. Misal aleminden yol almışız. Mülk aleminde, dünya hayatındayız ve daha bu bu alem dairesel bir surette devam edecek. Sonsuz bir alemin, ezelden gelen, ebede giden bir yolculuğun dünya hayatı kısmında kendinizi görün arkadaşlar. Sanki bir başlama çizgisi gibi. Yeni bir başlangıç bu. Yeni bir an, yeni bir zaman. Şimdi bu çizginin üzerinde şu andan önceki bütün anlar geride kaldı. Siz bu ne zaman izliyorsanız onun için geçerli bu. Ee, şu andan önceki her şey geride kaldı. Bunu bilmek ister misiniz? İleriye dönük harika sonsuz bir hayat var. Bunu da bilmek ister misiniz? Bu bunu bildiğinizi bilmek ister misiniz arkadaşlar? Bu bilgi kalpte de var. Açığa çıksın. Tüm hücrelerinize, hayatınıza sirayet etsin. Geçmişe takılı kalmanıza sebebiyet veren, geçmiş zaman, mekan, e, olaylarda, kişilerde kalan, gelecek zaman, mekan, olaylarda kalan, e, tüm boyutlarda kalan ruh parçalarınız size iade edilsin mi? Arkadaşlar yazmanıza gerek yok, içinizden söyleyin. İçinizden onaylayın yeter.
Sizi farkında olmadan geçmişe takılı bırakan ya da gelecek kaygısıyla geleceğe takılı tutan, oralarda kalan size ait ruh parçaları saf bilgiye dönüştürülüp sizlere iade edilsin mi? Bu şu anda tüm enerjinizle var olmanızı sağlayacak çalışmaydı. Şimdi evet, herkes artık el kol da kullanabilir. Sizler de artık hangi zaman dilimindeysenis bakın o anda, onu söyleyin içinizden. Artık hangi ülke, hangi şehirdeyseniz. on üç kırk dörtte ben şu anda İstanbul'da bu zamandayım. Ve artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü artık ben eski ben değilim. Geçmişte yaşadığım deneyim tecrübelerle, başkalarının edindiği deneyimlerden, tecrübelerden çıkardığım e, fikirlerle, düşüncelerle ben daha akıllı, daha basiretli, daha ferasetli, nerede oturup nerede kalkacağını, nerede susup nerede konuşacağını, nerede gidip nerede duracağını, nerede hızlanıp nerede yavaşlayacağını, nerede akışta olup nerede bekleyeceğini, neyden vazgeçip neyi tutacağını bilen biriyim. İlahi sistemde var olduğum alanda ve zamanda ruhsal bilgeliğimle temasa geçmiş, nefsimin iradesiyle bu bedeni kendi hükmüme almış bir surette artık bu hayatın Rabbimin izni ve inayetiyle kolaylıkla, keyifle, huzurla yaşamamın mümkün olduğuna inancı ve imanıyla yaşamayı seçiyorum. Bu bilgi kalpte var arkadaşlar. Olmasa duymazdınız. E, açığa çıksın, dört boyutta sirayet etsin mi? Diyorum ben. Siz evet diyenler içinizden söyleyin, onaylayın. Şimdi tabii ki eski bana ait kalan enerjiler üzerimde sanki böyle bir işte eski bir elbise gibi. Eski bana ait ya, eski ben dedim, bakın az önceki ben de eski ben bu arada. Her an yenileniyorum ya ben. E, bizim zaten hastalıkların en büyük kaynağı o eski hücrelerin atılamaması ya birazcık daha. Şimdi evet, sanki ben burada şu hareketi yaptırırım. Hep benim gözümün önüne bu gelir. Artık yılanların derisi eskidiğinde e, ilerlemekte zorlanırlar. O deri ayaklarına dolanır ya. Yılan derisini çıkartır, altta çok kaygan, hayatta daha rahat ilerlemesini sağlayan yeni bir deri vardır. Ee, ben de diyorum ki hadi gelin, ister elinizle ister hayalinizle üzerinizde eskiden yapışmış kalmış tüm enerjiyi şöyle sanki elbisenizi söküp atar gibi çıkartıp atın. Çünkü bilinç, şimdiki bilinç seviyenizle artık o enerjiyle siz uyumlu değilsiniz. O yüzden sizi daralttığı, bunalttığı, sıktığı çıkartın atın. Ya da sanki bir fermuarlı elbisenin fermuarını açıp içinden çıkın. Ya, ya da bir kalıbın içindesiniz, kalıpların kırıldığını görün. Ancak o enerjinin çık dışına çıkıp üç adım öne gidin arkadaşlar. İster hayalinizde yapın, ister ayağa kalkıp bedenen yapın bunu. Gözünüz kapalı, bir Eylül iki bin yirmi üçün içerisinde yürüyorum. Önümde harika bir hayat var. Bu içinde bulunduğum kostümü, eski kostümü artık bana hizmet etmeyen, çok da hizmet etmişti. Çıkartıyorum. Biz buna gılaf diyoruz. Ya Rahman. Suretler değiştiğinde İsimler ve hükümler değişir arkadaşlar. Bunlar değişsin e, diyoruz. Tabii ki kün fekün Allah'ın ol demesiyle mümkün. Nitekim Allah diyor ki ben dilemedikten sonra siz dileyemezsiniz. Biz bunu diliyorsak demek ki Rabbimin de isteği bu. Artık eski benden sıyrılıyoruz. Herkes bunu yapsın. Üç adım öne gitsin. Uzaklaşsın. İsteyen e, hayalinde yürüyebilir. Ve bunu yaparken eski benlerle bir helalleşme yaptıracağım size. Çünkü eski ben e, bazen cahil, bazen gerçekten kötü, bazen ahlaksız, bazen çok ahlaklı, bazen işte benim hayatımı bir şekilde sabote etti, verdiği kararlarla, yaptığı seçimlerle. Diyorum ki evet, e, eski benler, her şey için teşekkür ederim. Şimdiki benim açığa çıkmama vesile oldun. Allah razı olsun. Ancak artık ben şimdiki benle uyumlanmayı, şimdi yükselen bilinç yapımla birlikte bu hayatı daha yüksek bir surette, maddi ve manevi zenginlik, akıl, bilgi, feraset, uyum, ahenk ve denge içerisinde inanç ve imanla kendime ve Rabbime inanarak bu hayatı yaşamayı seçiyorum deyip eski benlerle de bir helalleşip onu da bir geçin, devam edin. Bir üç adım daha atın, ilerleyin. Ben de ruh parçalarınızı ayıracağım eski sizle alakalı arkadaşlar, aranızdaki müsaade edenlere tabii. <coughs> Şimdiki benle ilerlemek güvenli. Bunu bilmek ister misiniz? Birçok kimse eski beni bırakmak istemedi. Eski bendeki ihtiyacım olmayan zanlar, e, sahip olduğum marifetler zaten kalpte var. Devam edecek arkadaşlar açığa çıkmaya. Sahip olduğum marifetlerle devam etmek, ilerlemek mümkün ve güvenli. Rabbimin izni ve inayetiyle. O yüzden şimdi gözler kapalı olmaya devam ediyor. Artık şimdi üzerinizde var olan yine bir böyle sanki örtü gibi bir şey var. Onu da kaldırın atın. Yükler gibi sanki. Şimdiye kadar sırtlandığınız, farkınızda olmayan, yani sizi zorlayan. Onları da kaldırıp attıktan sonra rahatlamayı hissettiğiniz, hafiflemeyi hissettiğiniz yerdeyseniz şimdi yeni size ait hayatı kurgulayın. Artık hayat eskisi gibi olmayacak çünkü sen artık sen eski sen değilsin ki. O yüzden çok daha güzel olacak kesinlikle. Bu enerjiyle birlikte yeni hayatınızı hayal edin arkadaşlar. Ancak hayal kurarken her daim istediğiniz şeyin var olduğunu, onun içinde olduğunuzu, onun size e, verdiği e, ruhsal hazzı hissedin. Nasıl olacağını düşünmeyin. Orası Rabbimin işi. Bizim niyetimiz e, Rabbimin dediği gibi kolaylıkla olması. Hep diyor ya kolaylığı seçin. Evet Rabbim, ben artık kolaylığı seçiyorum.
Ee, kolay yoldan, kolaylıkla, keyifle ilerlemeyi seçiyorum. Senin rahmetine sığınıyorum. Sen hep bunu söylüyorsun. Bugün benim de aklım başıma geldi. Tamam Rabbim, nasıl istiyorsan öyle olsun. Kolaylıkla olsun. Şimdi bu hayatı görün, bu hayat için deneyimleyin arkadaşlar. Aydınlık, harika bir hayat var. Sağlıklı, huzurlu, neşeli, anladığınız, anlaşıldığınız, kendinize ve diğerlerine merhamet, şefkat gösterdiğiniz ve tabii ki sizin de gördüğünüz. Ne gösterirseniz o gelir çünkü. Şimdi bu gördüğünüz hayatın üç kere de nefes alıp vereceğiz arkadaşlar. Bir güzel bulunduğunuz alan şu anda misal alemi, hayal alemidir. Ve burası melekut alemdir. Burada yaşanan gerçeklikler soyut planda yaratılır ve bu mülk aleminde görünür kılınır. Yaratılış bunun üzerine kurulu. Diyorum ki ben ya Rahman, misal aleminde gösterdiğin bana ait bu hakikati, bu gerçekliği bu mülk aleminde görünür kıl. Kün feyekün, kün feyekün, kün feyekün derken sizler de içinde bulunduğunuz o hayalin, ki hayal alemleri gerçek alemlerdir. Nefesinizi burnunuzla içinize çekin, verin ağzınızdan. İkinci kere çekin, verin. Üçüncü kere o nefesi, o hayatın nefesini içinize alın. Buraya o yeni enerjiyi verirken gözünüzü açın. Evet. Şifa olsun arkadaşlar. Yapanlar, bitirenler. Dediğim gibi tekrar ediyorum arkadaşlar. YouTube'dan ya da Instagram'dan izleyecekler. E, bu çalışmayı çalışma esnasında yorum yaz, yapmak zorunda değilsiniz. Benim niyetimde e, böyle bir şey yok. İçinizden o anda kabule geçin. Hiçbir zaman hani zihninizi bu tarafa meşgul etmeyin. Ama tabii ki sonrasında yorumlara e, da bulunup katkıda bulunursanız, paylaşırsanız enerji çoğaldıkça, kolektif güzelleştikçe bizim alanımız zaten e, yine dolaylı olarak güzelleşmeye devam ediyor arkadaşlar. Hoşça kalın.